Günaydın, hoş geldiniz. İrfan Sarı, iyi geceler. Şimdi yayın açtım. Daha yeni açtım yani. İlk siz geldiniz. Yok, siz sağ olun, Allah razı olsun. Hatta saat 6'ya gelmek üzere, yani 6'ya 20 var. Daha erken kalktım ama bulaşıklarımı yıkadım. Okula gittiğim için haftanın 4 günü biliyorsunuz birazcık yorgunum. Yani siz bazı şeylere belki çok giremediğiniz için şahit olmadınız. Biraz canım sıkkındı, moralim bozuktu yayında olanlarla alakalı. Bir de dün çocuğumla telefonda konuştum kontür yükleyip. Onu dinledim az önce. Hani ses kaydından. Bir kez daha tekrar böyle gözlerimden süzüldü aktı. Yani maalesef kendi kendime diyorum ki ne kadar kötü çaresizlik. Yani ben değil, o çocukların da çaresizliğini hissediyorum ya sesimi dinlerken.
Gerek benim gerek çocukların. O kadar beni mahvediyor ki. Hem kendi çaresizliğimi görüyorum hem çocuklarınkini görüyorum ama çocukların adına bir şey yapamıyorum diye zaten ben eziliyorum. Hayat zor. Zor bir sınav. Kötülerin çok olduğu, iyiler çok az olduğu. İşte öyle bir yer. Amin Rabbim amin. Şu çocuklarımın hürmetine amin inşallah. En güzellerini Rabbim hani diyor ya, dua etmemizi hep istermiş, bekletirmiş ki daha güzellerini vermek için. Çünkü sevdiği kullarının daha çok sesini duymak istermiş Rabbim. Öbür sevmediği kullarına aman aman hemen istediğini verim de gitsin diye de istediğini verirmiş. Hani bazen deriz ya, bakarsın dersin ki münafık ama şöyle yaşıyor, şu şöyle ama böyle yaşıyor, kötü insan ama böyle yani. Çünkü onların sesini duymak istemezmiş. Hoş geldin, sefalar getirdin Gülocum. Ben bayağı erken kalktım, mutfağa girdim, bulaşık yıkadım. Malum okul, canlı yayın açtım ama şu aralar canlı yayın çok açmıyorum çünkü destek vermiyorlar. Böyle geyik muhabbeti gibi insana sarıyorlar, başka şeyler yapıyorlar. Moralim her yönden bozuluyor. İnan o kadar kötü izleme ve abone sayısı yok denecek kadar azaldı ki şu bazı sizler şahit olmadınız ama canlı yayında sıkıntılardan dolayı önüne gelenin mod yap demiş, hadi kırmayayım mod yapmışım. Önüne geleni engellemiş. Fake hesaptan kötü laflarla geliyorlar atıyoruz. Yani bir tuhaf, ben anlamadım gitti. Amin. Ben de ilaç içiyorum ama fayda ettiği de yok. Klomax hem de ağır antibiyotik. Şimdi iyice yıkadım onları. Normalde elimde yıkıyorum. Makine hiç çalıştırmıyorum. Çocuklarım çocuk yuvaya gitti gideli. Ama şimdi okula gidiyorum. 4 gün okuldayım. Sonra bekleyince de kuruyor falan. Onları bir güzel yıkadım, makineye koydum. Sıcak kaynar suda hem de sabunlu suda bildiğin elimde yıkar gibi yıkıyorum ama ben. İlk defa şimdi kullanmaya başladım çünkü şu Haziran'a kadar zaten yoğunum. Her gün böyle girmiyorum. Tek kişiyim. Zaten bazen oluyor yemek yapasım bile gelmiyor, geçiştiriyorum.
Ekmek arası bilmem ne, hiç sağlıksız o şekilde besleniyorum bazen. Konu ne? Gülocum bayağı uzak kaldın ya. Konuyu ben anlatsam sen anlamazsın. Ben anlatmaya çalışsam. Ha, sen anlasan da ben de bunu sana iki kelimeyle anlatamam gerçekten. Ben bir kaynar su alayım. Dur şuraya gel. Geleceğim hemen. Şunu da şuraya alayım. Gülocum bayağıdır yoktun. Bayağı bayağı. Sonra Behruz da yok. Belki de başka yere gidiyordur, gitsin. Sorun yok da buraya gelen çok kötü insanlar oldu. Onlardan gerçekten çok rahatsız oldum. Gelip burada insanlara gelin benim kanalım var, gelin benim kanalım var gibi davetiye yolladı. Belki de oraya gitmişlerdir. Olsun. Ben her zaman kalbimi ferah tutuyorum. Ben Allah'a dayadım, kimseye değil. Yani yardım edecek olan varsa bize sadece Allah'tan başka kimse değil. Arkadaşlar 7 kişiyiz ya. Yayına şöyle bir tıklasak. Neyse zorlamayacağım. Zoraki hiçbir şey olmaz. Siz bilirsiniz.
Benim gözlerim çok soğan doğrarken yanar. Normalde hiç canlı yayında hayatta soğan doğramam aslında. Neyse, küçük şöyle şimdi şunu doğrayayım. Aşırı derecede gözlerim yağmur gibi akıyor, onu söyleyeyim. Hızlıca doğrayayım da öyle olmayayım. Vallahi parası olunca insanın soğan doğrayıcı falan bayağı bence büyük yardımcı, benim gözlerime çok dokunuyor çünkü. Başladık yine. Bakamıyorum bile. Hiç bakamıyorum ha, gözler mahvoldu. Açamıyorum öyle. Dur bakayım, anlamadım, mesajlara bakayım. Aze bu fan selam demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Aze BS diyelim Funk. Ben seni yeni gördüm. Umarım kanalımıza şöyle bir abone olup yayınımızı beğenip bize destek verirsen çok mutlu oluruz. Aze burada böyle şöyle söyleyeyim. Eğer ki burayı karıştırmaya geldiysen sakın çık. Çok da ters konuşurum. Onu söyleyeyim. İyiye iyiyimdir ama kusura bakma. Kimse burada kimseye senin dediğin gibi o kişi oraya o şekilde değil yapmıyor. Öyle bir şey yapmaz. Sen terbiyesizlik yapma ve çıkabilirsin buradan.
Çünkü yoksa ben seni engelleyeceğim. Azize, sana söylüyorum. Terbiyesiz. Orada ne var? Selam verdi bana o kadar. Burada kimseye de sulanmıyor kimse. Terbiyesiz şey. Herkesi kendiniz gibi sanmayın. Hı hı, senin kızlarla işin olmaz. Sen ortalığı karıştırmaya gelen ya kadınsın ya başka bir şeysin ya da dünkü yolladıklarımızdan birisin belki. Dün bayağı kişiyi azarlayıp attım ya buradan. Ne abone olması ya? Destek verdiğiniz falan da yok. Sayılardan ben görmüyor muyum kimin abone olduğunu olmadığını? 16 yaşın mı var? O zaman terbiyesiz terbiyesiz konuşma. Ne ortalığı karıştırmaya duruyorsun? İrfan'la işte yok Gülo sana sulanıyormuş. Saçmalama. Çık şuradan. Hemen zaafımı biliyorlar ya, 16 yaş çocuk. Çocukları ben gerçekten seviyorum. Defol git. Başladılar yine dünkü gibi. Ne siniri, görmüyor musun? Ortalığı karıştırmanıza hiçbirinize de müsaade etmem. Buradan git. Yani buradakilere gelip bir de laf atamazsınız. Siz anlamadınız galiba. Buraya gelip birileri ortalığı karıştıramaz. İrfan hiçbir şey yapmıyor. Ben görmedim. Mesajlara da çıktım. İrfan Sarı sürekli geliyor. Sen kendi terbiyesizliğine bak. İftira atacağını millete. İrfan Bey, bakmayın siz onun dediğine. Ben sizi biliyorum. Terbiyesiz şey. Öbürü. Gülocum, o Aze kimse terbiyesiz yani. Çünkü İrfan Sarı'yla laf ettiği için İrfan Sarı kaç keredir geliyor. Ben hiçbir zaman hiçbir kötülüğünü görmedim. Engellediğimi diyorum ki ben seni engellemiştim ona göre diyorum. Bu arada dünkü çok attıklarım var. Fake hesaplardan gelebilirler. Siz misafirlerinizi kovuyor musunuz? Yok, ben terbiyesizleri kovuyorum. Buradakileri rahatsız edenleri kovuyorum. Cüneyt Çiçek, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kusura bakmayın. Dün sabah da biraz fazla akşama kadar üstüme gelince burada birilerine iftira atmasınlar. Ben bunları ne ben kendime ne de buradakilere söyletirim. Of, tamam tamam demiş. Ha, haddini bil, iyi olur. Ya Cüneyt, gidebilirsin. Burada anlamadan konuyu bana laf söyleme dedim ya, ne kendime söyletirim ne de buradakilere söyletirim. Ya dün bir sürü sıkıntı oldu zaten. Çok çok üst üste üst üste üst üste birazcık fazla oldular Gülocum. Aze'yi yedirmeyiz. He, Azeri ile sen berabersen şöyle siz beraber gidin o zaman.
İftira attın. Seni de göndereceğim. Ben de öyle diyorum. İrfan Bey, gördünüz yani, terbiyesizler. Orada 2-3 kişi birbirini mi tanıyor? Fake hesaptan mı hepsi geliyor? Ben anlamadım gitti. Ama ben kendime değil Melahat Hanım. Burada İrfan Sarı için, Gülo için ben ikisini biliyorum ya. Gelmiş iftira atıyor. Diyor ki İrfan Sarı Gülo'ya sulanıyor. Öyle bir şey yazmıştı galiba. Saçmalıyor çünkü ben İrfan Sarı'yı da biliyorum. Ben Gülo'yu da biliyorum. Ben kötüleri de biliyorum. Kötüler iyi olarak gelmiyor. Melahat Hanım, hoş geldin, sefalar getirdin. Kusura bakma, kanalıma abone olup yayınımızı beğenip bize destek verirsen sevinirim. Benim çocuklarım yuvada, amaç ne diyorlar? Amacım umarım onları tekrar bir araya alabilmek. Bu kötüler de gerçekten üst üste geliyor, üst üste geliyor. Kızım bu. Hepsi kardeşlerinden ayrı, bize bu sebeple destek verebilirsiniz. Kısaca böyle söyleyeyim. Ancak beni tanıman yayınlara girerek olabilir. Yani çok zor. Ne ben anlatsam anlarsınız, ne ben anlatabilirim halimizi. Ama bu insanlar gelip de buradakilere, o kişiyi tanımıyorum onları mesela. İlk gelip de buradakilere birilerine laf atıyorsa dünkü gönderdiklerimizden biridir. Hiç iftira hem kendime laf söyletmem hem de buradakilere söyletmem. Kusura bakmasınlar. Gülocum, bir tanem, seni seviyorum. Abla ben bir şey pek duymuyorum. Kaçırdığım yazıları oluyor. Konuyu bilmiyorum. Şimdi anladım. Merak etme, ben senin hakkını da savunurum. İrfan Bey'in hakkını da savunurum. Maviş'in de kendimin de. Rabbim iyilerle karşılaştırsın bizi burada da. Ne de Melahat Hanım size laf söyletirim. Melahat Hanım, umarım bize destek verirsin. Kanalımıza abone olup yayını beğenirsin. Gerçekten gelirsen görürsün. Bir 10 kişi kadar güzel insanlar var. 10 kişi. Onun dışında şu an böyle saldıran bir de insanlar var. Yayın başta çok güzeldi. 10 gündür açıyorduk. Ondan sonra bunlar yüzünden bayağı bir hem izleme olarak hem abone olarak düşmüş oldu. Düşsün. Az olacak, temiz olacak belki, bilmiyorum. Devam ediyoruz ısrarla işte. Sizler de destek verirseniz mutlu oluruz. Biraz rahatsızım, zor konuşuyorum, özür dilerim. Ben kendimi dinlerken ses çok geliyor. Hatta biraz daha düşük konuşayım. Ablam benim, ben de seni seviyorum. Yo, seni biliyorum bir tanem, seni seviyorum, merak etme, senin hakkını da savundum. İrfan Bey'i de savunurum çünkü İrfan Bey'i de biliyorum. İrfan Bey de bizi biliyor. Ablam benim, ben de seni seviyorum. Bugün ablamın düğünü, kuafördeyim. Oo, harikasın. Ablanın düğünü mü var Gülocuğum? Sen o zaman belki de bu yoğunluktan mı gelemedin?
Rabbim inşallah bir ömür boyu mutlu mesut etsin. Bana iftira edenleri Allah'a havale ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Lütfen kabul edin. İrfan Bey, ben sizi biliyorum. Siz de beni biliyorsunuz. Buradakileri biliyorsunuz. Düzgün dürüst olanları istiyoruz biliyorsunuz. Kötü insanları da biliyoruz. Her yerde var. Sadece ben onu görünce dedim bu ne ya dedim. Hani bak sizi bilmesem neyse derdim ki bir mesajlarına bakayım. Mesajlara bile bakmaya gerek yok bize. Dedim yani bir de baktım ama yani kısa mesajlar var. Yani kimse kimseye bir şey dememiş. Bu nereden bir şey uyduruyor. Bakma kafaya takmaya bile değmez. Bunları takmıyoruz bile. Bence Melahat Hanım da ona inanmaz. Melahat Hanım da anlar konuyu yayında kalırsa. Umarım kanalımıza da abone olup bu kötülere karşı destek verirsiniz Melahat Hanım. İnanın bunlar destek değil sadece. Bu şekilde ortalığı karıştırmaya gelenler var. He, anladım. Sen yoksun, Behruz yok. O yüzden bilmiyorum. Dedim niye gelmiyorlar? Sonra yeniler katıldı bir iki ama sizler hiçbiriniz yoksunuz. Siz bir gittiniz, Azerbaycanlı kardeşlerim hep gitti. Bir de kötü bir tane Azerbaycanlı geldi. Dedim ki Aleyna ile Melisa'nın aklı aklıma geldi dediği. Abla dedi her yerde kötü var. Bizim de burada kötülerimiz de var dedi. Demek ki o bir tane kötü denk geldi. Onu da gönderdik. Tamam bir tanem, kendine iyi bak. Şimdi düğünü var. He, Allah mesut mutlu mesut etsin. Selam söyle benden. Ablana da söyle kanalıma abone yap. Evlendikten sonra müsait zamanda o da artık böyle biz de müsait zamanlarda görüşür canı sıkıldığında. Bir de dediğim gibi Rabbim onları bir ömür boyu mutlu mesut etsin. Sen ablana da kanala abone eklettir bize. Aysel de yoktu. Bak Aysel de geldi. O da Azerbaycanlı. Aysel'cim bir tanem nasılsın? Niye terk ettiniz beni? Kimse kalmadı sizden. Bir tane de kötü gelmiş. Gülü ona da eklet mutlaka. Evlenince canı sıkıldığında o da sen ben evimizden her yerden buluşuruz. Ortak nokta. O da bize destek vermek ister. O da benim çocuklarıma kavuşmamı ister. Aysel'cim nasılsın bir tanem? Ben biraz hastayım. Kusura bakma ses tonum rahatsızlık veriyorsa. Sizleri çok seviyorum Aysel. Bayağı bir Behruz vardı, sen vardın, Gülo vardı ya. Bayağıdır yoksunuz. Gülo'nun ablası evleniyormuş. Demek ki sen de müsait değildin gerçekten. Bir de kötü Azerbaycanlılardan hiç gelmiyor dedim. Dedim bir tane kötü geldi dün. Bir şeyler yazdı kötü şeyler attım gitti.
Melisa diyordu ama Melisa da Azerbaycanlı ya. Ablam diyordu, senin çok temiz kalbin var diyordu. Burada da kötüler var diyordu. Olmaz olur mu diyor. Yurt dışından gelenleri kandırıyorlar. O zaman dedim tamam Aleyna'cığım dedim Melisa. Ben oraya geldiğim zaman zaten Melisa için gidecektim. Melisa sen beni karşılarsın bir tanem demiştim. Ona güvenerek giderim. Çok akıllı bir kız, 20 yaşında ama sanki 20 değil, çok daha olgun yani. Ben çok saf kalıyorum. Kendi de biliyor, beni tanıyor. Çok iyi niyetliyim. Böyle insanları çok tanımadığım için Melisa daha iyi o konuda. Maşallah. Ay gözlerim yandı. Soğan doğruyordum. Devam edemedim. Dur ara vere vere doğrayayım. Küçücük soğanı doğrayamadım. Gözlerim o kadar yanıyor ki böyle bakamıyorum. Dur birazcık daha doğrayayım. Sonra biraz geçti gözümün yanması. İzinliyim bir hafta Aysel'cim, Gülocum. Şimdi okula staja gidiyorum ya, bir hafta evdeyim. Diyorum ki bugün Yusuf'u saatlik izne çıkarayım. Maalesef yatılıya vermiyorlar. Keşke yatılı verseler canım oğlumu. O yüzden evde yemek de yok ya. Kalktım, bulaşık yıkadım. Soğan doğruyorum ki canlı yayında doğramaya çalışıyorum şu an çünkü. Kuru fasulye indirmiştim buzluktan. Kuru fasulyeyi yapayım, pilav yapayım. Hem çocuk yer. Ya çok sevdiklerinden değil ama benim çocuklar seçmiyor. Yani yemek olsun, karnımızı doyuralım, biz ona bakıyoruz. Ya küçücükmüş, bir tane daha getirdim. Ay gözüm çok felaket kötü oluyor gözüm. Şöyle bir daha doğrayayım. İnce olsun. Şöyle gözüm berbat oluyor. O kadar berbat. Şimdi diyecekler ki marifetsiz.
Artık bakamıyorum. Arkadaşlar hepinizin selamını alıyorum. Aleyküm selam. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa umarım kanalımıza abone olup yayını beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Bu arada gözlerim öyle bir soğandan görsen Gülocum berbat ki böyle oluyorum soğan doğrarken. Yanıyor gözlerim. Yağmur gibi akıyor. Dur ya, bizimkiler nerede? Bir kapatayım açayım da onlar da görsün. Görmüyor galiba. Belki tekrar YouTube belki iletir.